Şimdi bir de bir tarafta da nur topu gibi bir ahbap Haluk Levent tartışmamız oldu. Görmüşsündür tweetleri. Ee, Haluk Levent'e diyorlar ki sen bir milyar lira topladın. E, yaptığın yardımla topladığın para orantısız. E, bu tartışma hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi şöyle söylüyorum, ben e, Ahbap'ın e, kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Yani kalkıp orada e, bir yardım to- e, toplanıyor. E, ben bazı ismine gerek yok, Twitter fenomeni ya da sosyal medyada fenomen olmuş ya da ta- az çok tanınmış isimlerin ya devlet yok şöyle böyle böyle bağırıp çağırmasını veya devleti suçlayıcı dilini kabul etmiyorum. İlk gün aksaklıklar oldu. Onun sebebi de e, pazartesi sabah depremden sonra gündüz bir depremin daha olması yedi buçuk.
Evet.
O çoğu bina o zaman yıkıldı. Yani binaların hemen hemen yarısı ikinci depremde yıkıldı. Enkazların da bir kısmı orada kaldı. Gördün işte görüntülerde yer nasıl sallanıyor. Adana Antep yolu ikiye bölünmüş, böyle tahterevalli gibi olmuş. Biri yukarıda biri aşağıda. Bir yepyeni bina uç, komple yıkılmış, kimi temelinden sökülmüş, yollar yok. Kış şartları, Maraş çok soğuk bir yerdir. Maraş, Antep çok soğuk olur. Yani Hatay biraz daha iyidir ama böyle Gaziantep, Adıyaman, Maraş buralar çok soğuk olur. Mücadele ediliyor. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Şu an OHAL kanunu geçti dün. OHAL kanunu zaten devlete geniş yetki verdiği için de bu tür dernekler denetleniyor. Bir de benim gördüğüm Ahbap, AFAD'la ve, ve benzeriyle e, irtibatlı gidiyor. E, herkesin AFAD'a yatırdığı parayı zaten şöyle bir şey var. Devlet kimin hangi hesabına yatırdığını görür. Görüyor zaten şu an. Dolayısıyla da AFAD'a bir milyar ve diğer yardımlar geldi. Bunun, bunların bir kısmına masraf olarak yüzde on galiba gösterme hakkı var. Çünkü orada çalışanlar var. Ne bileyim onlar da araba kullanıyor, benzin harcıyor, telefon.
Tabii masraflar oradan oraya gidiyorlar bilmem ne vesaire.
Tabii o var.
Tabii.
Ama bu zaten devlet şimdi bunu denetleyecektir. O zaten o paraları kendi başlarına veremezler. AFAD alacak veya valilikler alacak. O kalkacak ihtiyaç sahiplerine verecek ya da bot aldı diyelim, jeneratör aldı, çadır aldı.
Hı hı.
Onların hepsini valiliklere veya AFAD'a verecek. AFAD da kalkacak bunları veya valilikler ilgili ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza, depremzedelere, afetzedelere verecekler burada. Yani burada olayı İçişleri Bakanlığı zaten her şeyi kontrol ediyor. E, AFAD Fuat Oktay'a bağlı, Cumhurbaşkanımızın yardımcısı. O denetliyor her şeyi, onun ekibi. Dolayısıyla burada gayri ihtiyari veya böyle yanlış bir iş varsa zaten bunlar denetlemeye, biliyorsun dernekler denetlenir, açıklanır. E, yanlış bir şey varsa da ortaya çıkar. Buradaki niyet önemlidir ama dediğim gibi yapılacak yardımlar, toplanacak yardımlar devletin bilgisiyle olur, dahliyle olur. E, toplanacak yardımlar da daha sonra devlete teslim edilir. Onu da söyleyelim.
Hı hı.
verilir. Zaten burada kimse eğer şahsi bir şey yapılırsa bu da suçtur. O da zaten ortaya çıkar. Şimdi Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu ve devletin ilgili birimleri şu an kimin nereye yardım yaptığını e, görüyor. Ben de şimdi bir yere yardım gönderdim diyelim. O da görülüyor. Seninki de görülüyor. Başkasınınki de görülüyor. Dolayısıyla burada ya birlik, hani ben şu an oluşan birliği iyi buluyorum ama o onun mesela dikkatini çektim. Gazetecilerin bu kadar çok sosyal medyada gündem olması veya YouTube'da gazetecilik yapan veya sosyal medyada gazetecilik yapan ya da televizyonlarda, gazetelerde gö- yapanların bu kadar e, gündemde olması bence çok doğru değil. Mesela biri bir şey söylüyor. Mesela kötü niyetli olanlar da var. Ben görüyorum.
Hı hı.
Efendim şuraya yardım gitmedi, burada bu yok. Efendim işte devlet işini yapmıyor ya kardeşim. Hesap sorulacak zaman şimdi değil ki. Önce bir yaralar tazelensin. Yani yaralar onarılsın, enkazdan insanlar çıkartılsın, hasar tespite bir bakılsın, psikoloji var. Şimdi bir adam beş, aynı aileden beş kişiyi kaybetmiş. Adam karısını çocuğunu kaybetmiş. Adam teyzesini, halasını, yeğenini kaybetmiş. Yani bak bir olay anlatayım. Dün bana bir iş adamı arkadaşım gönderdi. İslahiye'de. Cem dedi, camide bir camide dedi beş yüz tane ceset var yerde. Ceset lafını sevmiyorum da vefat etmiş vatandaşımız. elli kere çağrı yaptık dedi. Ev ev gittik, dışarıdaki akrabalarınız, hani tanıdıkları var mı? Çıkmadı. Niye? Çünkü hepsi birbirinin akrabasıymış veya aynı mahallede, aynı sokakta. Bugün hepsini defnettiler. İşte cuma namazından sonra hepsi defnedildi orada. Şimdi böyle bir durum varken bile yani biri sen işini yapmadın, sen kötülük yaptın, sen ne biçim insansın, birbirini kötülemek, suçlamak ya da o onu dedi, bu bunu dedi demek filan hakikaten inanılır gibi değil. Bir de birini suçlayacağımız zaman da önce delil göstermek lazım. Ha, devletin kurumlarının da yani şu da doğru değil. Yani AFAD veya Kızılay ya da ilgili bakanlıklar, devletin kurumları işini yapmıyor da sadece iki üç tane dernek işini yapıyor demek de doğru değil.